Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli sadece geçen hafta ya da 22 Ekim'e özel bir açıklama yapmadı. Bugüne kadar 99 yılından itibaren rahmetli Başbuğ Alparslan Türkeş'in vefatı, genel başkan oluşu, 2000 dönemindeki <clears throat> başbakan yardımcılığı, akabinde siyasi bütün kariyeriyle beraber söylediklerinin genel felsefesini anlayabilmek, okumak ve yorumlamak için bugün hepimiz Milliyetçi Hareket Partisi'nin internet sitesini açtığımızda bugüne kadar yapmış olduğu bayram tebriklerinden grup toplantılarına kadar her şeye ulaşabiliyoruz. Genel çerçevede Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'yi değerlendirdiğimizde ekseriyeti tamamen Türk milliyetçiliği üzerine kurulmuş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası ve geleceği için atılan adımların üzerine söylem üreten bir siyasi lider ve söylem üreten bir siyasi parti olduğunu da görürüz Milliyetçi Hareket Partisi. Bu kapsamda 2006, 2009, 2011, 2015 yıllarında terörle ilgili söylemiş olduğu temel 3 madde var. Devlet Bey diyor ki, terör eylemleri koşulsuz şartsız sona erecek. Silahlarıyla beraber teröristler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne teslim olacak.
Evet.
Türk yargı makamlarının, bağımsız yargının Türk Ceza Kanunu'ndaki mevcut kanunlar kapsamında yapmış olduğu, Türk adaletinin vermiş olduğu karara, Türk milleti adına verilen karara saygı duyacak, cezasını çekecek. İşte o zaman PKK'nın nasıl bir yapılanma olduğu ve bitirilmesi için ne gerekiyorsa bizler de elimizi taşın altına koyarız. Ve bu kapsamda şununla da devam etmek istiyorum. Terörün sadece ve sadece bir silah ile çözümü olmadığını en baştan biliyoruz. Yani bu terörle ilgili olarak tüm toplumlarda, dünya üzerinde yaşayan tüm toplumlarda silah tek çözümdür mantığının olmadığı bir gerçektir. Yani silah olduğu kadar silahsız da çözümlerin olması gerektiğini söylüyoruz.
Evet.
Ve terörü silahsız bitirmek mümkündür demiyoruz. Silah zaten teröre karşı, düzene karşı, devlete karşı işlenecek suçlarda her zaman egemen güç olan devletin Türk milletinin adına hazırda bekleyecek. Ancak terörizm gerçeğinin, teröristin yapısının, hayatının gerçek dünyayla farklı olduğunu da anlatmamız gerekiyor. Yani terörist orada duyduğuna, kendisine yapılan propagandaya inanıyor ve bunu yaşatmak adına bir girişimde bulunuyor. Bunu yıkmamız gerekiyor.
Yani teröristin dünyasını yıkmamız gerekiyor. Zihin dünyasına müdahale etmemiz gerekiyor. Yani direncini kırıp silahtan uzaklaşması gerektiğini, bununla bir yere varamayacağını bu kişiye aktarmamız gerekiyor. Ve akabinde örgüt inancı, yani bu örgütün aslında yaptığı eylemlerin sonucunda bir yere varabileceğinin umudunu kırmamız gerekiyor. Yani bu da aslında bu işin sosyolojik boyutu. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli geçen haftaki toplantısında bunların hepsine tek tek değindi. Daha önceki konuşmalarında söylemiş olduğu bütün maddeleri sıralarken, evet, anayasanın ilk 4 maddesinden 66. maddesinde sadakatten, bağlılıktan bahsederken cümlesinin başında bir beyan kullandı. Terörist başını muhatap alın diyenlere sesleniyorum dedi. Bu ne demek? Ben bunu bu şekilde yapmak için can atıyorum demek değil. Terörist başını muhatap alın diyenlere sesleniyorum. Yani DEM Parti'ye, Bülent Arınç'a, ona buna o el sıkma polemiği başladıktan sonra MHP açılım yapacak, MHP PKK ile barışacak gibi beyanlar kullananlara hitafen söyledi.
Evet.
Yani buradaki temel nokta, eğer böyle bir durum olursa bunları PKK'nın da lağvedildiği, hukuken de sona erdiği, fiziken de sona erdiği, fiilen de sona erdiği ve aynı zamanda PKK'yı biz Türkiye'deki sadece örgüt yapılanması ve Türk toprakları üzerindeki yapılanmayla düşünüyoruz. Suriye PKK'sı var, Irak PKK'sı var, Lübnan PKK'sı var. Bu bölge içerisindeki bütün bu örgüt yapısının ve PYD'nin bugün gelindiği noktada 30 bin Amerika, yani Amerika tarafından yetiştirilmiş 30 bin askeriyle PYD'nin tam anlamıyla yapılandığının ve yapılanmanın da sona erdiğinin söylenmesi durumunda işte burada bu sürecin böyle ilerlemesi gerekti. Yani Türkiye'deki karşılığının yok edilmesi anlamına geldi. Hukuki anlamda da fiili anlamdaki sona erişin bittiği noktasında bir netlik istedi.